Daha var ya, sahneye hazırlanmamıza gerek yok.
Güneş kremi.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi vallahi, ben de daha yeni geldim.
Gel iki dakika oturalım.
Fatma abla süpürmüş abla.
O ne biçim kelime abi?
Yemiş işte, çok güzel.
Fatma abla
Oğlum zaten biz yemeği koyuyoruz, misafir yani.
Sanki kadını aç bıraktık içeride. Öyle bir konuşuyor ki.
Lokmayı saymış ya. Sesleri getirdik bugün.
Vay be.
Ya. Nasıl dans ediyor?
Çok iyiydi. Bayıldım.
Beklediğin gibi oldu mu?
Evet. Uçtuğunda o kadar duygulandım ki çok güzeldi.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten çok güzeldi. Beklediğimizden daha üstün, daha güzel. Tekrar oğlumla gurur duyuyorum yani. Çok müthişti, çok güzeldi. Nice güzel konserlere.
Muhteşem ötesi bir şeydi. Çok güzeldi. Ben çok heyecanlıydım. Nefis bir şeydi. Başarıların devamı diliyorum oğlum. Maşallah.
Danslar gelecek.
Seni kurtaramaz imdatlar. Kimler ölebilir uğruna, kimler ağlayabilir arkandan. Bilinç önemi artan insanları bırakıp yangınlar.
Kasveten değil, paramızdan bahsettim almıştım.
Kendinin üzerinde ikimizin görüşmesi.
Nasıl gözüküyor?
Kanka büyük ihtimal inanılmaz bir gözüküyor. Fena hissediyordum.
Kanka.
Orada bambaşka hissediyordum ama hiç hissettiğim şey dünyada benim nadir hissedebileceğim şeylerden biri olarak görüyorum.
Tam sen çıktın ben geldim. Niye?
Sude nasıl bu konser?
Hani arkadaşların nerede?
Kızıyor bana.
Kızlar bayağı hoş geldiniz. Latif. Nasıldı konser?
Çok güzeldi.
Beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim. Ben de çok beğendim. Çok iyiydi. Ay.
Latif abi.
Instagram'ını mı kapatacaksın?
Aynen, haftaya yok Instagram. Bir sene.
Ya bir şey yapmadım ki.
Tamam olsun.